Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle o kadar çok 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 sevilen Mario oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Atari'ler çok seviliyor arkadaşlar. Ben bunu fark ettim. Herhalde o 100 abone oluruz bu videodan sonra. Hadi benim için yapın be. Benim için yapın. Arkadaşlar. Bu arada yarın Kurban Bayramı. Kurban Bayramımız kutlu olsun. Arkadaşlar. Hemen mantarımızı alalım. Arkadaşlar biz filminde Mario'nun mantar sevmediğini öğrendik arkadaşlar. Bunu hiç tahmin etmemiştik. Arkadaşlar hep aşağı iniyorum. Hadi bu sefer devam edelim sizin için. Buraları görmeniz için. Oo, burada ateş var. Ben buralara çok gelmiyorum arkadaşlar. O yüzden ateş mi var hiç bilmiyorum buralarda ne var. Neyse ben niye boşuna duruyorum ki? Allah. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Gaza bas. Her ve burada doğuyorduk o tünele girdiğimizde arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen en yükseğe tutturmaya çalışacağım. Hop yes. En yükseğe tutturabildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar alta in. İlk ikizler geliyor. <laughs> Hiç öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Hop şuraya girmek istiyorum. Oo. Girmek istiyorum. Bu küçücük bloktan. Aga be. Olmadı arkadaşlar. Orada bir yapacaktım bir şey yapamadım arkadaşlar. Benim ateşim var, niye kaçıyorum ki? Evet arkadaşlar şu an 2 paramız var. 5 oldu, 7 oldu. Ben para toplamıyorum çünkü. Yıldızımızı alalım. Şunları bir Ya.
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Zor oldu, zor oldu. Aldım onu ben. Arkadaşlar buradan da hep şu yukarıdan gidiyordum. Bu sefer sizin için yine gitmeyeceğim. Çünkü buraları hiç görmüyorsunuz. Aa, buradan da mı gidiliyormuş buraya? Dur bir deneyeyim. Aa! Aa!
Atar, atar. Alamaz hadi.
O değişik bir mantardı. Nerede?
Hadi.
Aga niye düştün ya? O can veriyordu.
Ne can?
Arkadaşlar ya. Ben bu mantarı ilk defa görüyorum. Arkadaşlar öldük. Çok az kalmıştı. Sona gelmiştik. Arkadaşlar orada da hep yukarıdan gidiyordum. Bu sefer yukarıdan gitmeyeceğim arkadaşlar. Sizin de orayı görmeniz için yine oradan gideceğim. Çünkü arkadaşlar böyle yapınca siz oraları bilmiyorsunuz. Ben buna biraz üzülüyorum. Şunun tepesine.
Atar.
Evet arkadaşlar. Ay, oy, ölüyordum. Hop. Geçelim. İşte burayı siz hiç görmemiştiniz. Ben az önce onun üstünde mi durdum? Hop. İsterseniz bunun boss'una kadar gidelim. Ama arkadaşlar boss'una kadar yapabilir miyim bilmiyorum. Hoppa. Burası yeşillik çok güzel. Hemen ateşimizi aldık. Gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar onun düşmesi çok komikti ya. Allah ölüyordum. Aa! Arkadaşlar be. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz.